Merhaba canlarım, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz güzel ailem. Ben bugün kalktım, kahvaltımı yaptım. Şimdi yatağımı toplayacağım. Yastığım da yüzü çıkmış. Odamı toplayayım. Sonra da süpüreceğim, yatağı düzelteyim de. Seccademiz düşmüş yere. Siz ne yapıyorsunuz canlarım? Allah. Böyle sorarsanız ben iyiyim. Biraz evimi toparlayıp dikiş dikeceğim. Makinede dikiş dikeceğim. Yusuf yüzünden örtü örtemiyorum yatağın üstüne. Yusuf çıkıyor, buraları berbat ediyor. Berbat ediyor canlarım. Battaniye örteyim, en azından makineye atayım, yıkayayım. Ay. Buraya toplu iğneyi niye sokmuş bu karı ya? Eşimin fesi var burada. Onu yastığın altına koyayım. Evet canlar. Böyle fazlalık yastık.
Aynamın çekmeceleri hep bozuldu canlarım. Onları marangoz da gelse hiç zannetmeyeyim düzeleceğini. Böyle aynam bu. Dikiş makinem. Şuradaki hava makinem. Derin dondurucum burada canlarım. Derin dondurucuyu mecburen buraya koyuyoruz. Burası yatak odam. Yusuf aynaları mahvediyor. Aynalara çok el sürüyor canlarım. Böyle. Siz ne yaparsınız? İnşallah iyidirsiniz. Yusuf'un bluzlarına baksana az yerlerde. Yusuf çıkar iyi. E biz giydiriyoruz, o çıkarıyor. Biz giydiriyoruz, o çıkarıyor. Yani çocuk üst giymeyi sevmiyor, üst giymeyi. Yolluk akşam yine konuşmuş. Yine bir şeyler söylemiş hakkımızda. Yolluğa da geleceğim. Ona da geleceğim canlarım. Şöyle sizi şuraya alayım. Ona da geleceğim. Neymiş derdi bizimle? Çok merak ediyorum. Bu da eşarpım, çok bağlayamayayım ben eşarp. Özel günlerde bağlayayım. Çok çarşıya pazara giderken bağlayamayayım canlarım eşarplarımı. Var eşarpım çok şükür var da bağlayamayayım işte. Seccadeyi de alayım. Bu da seccademiz canlarım. Şöyle koyayım derin dondurucunun üstüne. Eşimin pantolonu burada. Geldi mi giy üstünü değiştirince. Bu da yeni ördüğüm yeleğim. Yeni ördüm bunu. Daha kenarların oyasını yapmadım. Evet canlarım böyle. Görebiliyoruz mu bilmiyorum. Kendime diye ördüm ama dur bakalım kime nasip olacak. Böyle yelek ördüm. Öyle güzel ailem.
Nasıl olmuş yeleğimin buraları oyalanacak. Buraları kenarları hep oyalanacak buraya aşağı. Daha tam yapamadım. İpi bitti. Var mı ip bu ipten bilmiyorum. Bakacağım evde. Araştıracağım. Bulamazsam çok şey iyi değil yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Öyle güzel kardeşlerim. Yolluğa da geleceğim birazdan. Yatağımı düzelttim. Süpürme işini filan en son yapacağım. Yatakları toplayayım. Görüşürüz yine canlarım. Canlarım. Markete gidiyorum. Eve bir iki noksanlar var. Onları alacağım. Ana ben unuttum şeyi, kartı. Dur bir dakika. Evet canlarım. Bodoslama çıktım. Kartı aldım mı diye. Baktım kartı almışım. Markete gideyim bir şeyler alayım. Yemek var ama değişiklik olsun yanına bir şey daha yapayım diye. Tabii ki ilkin bir demire bakayım yeşilliklerde ne var. Yeşilliğimiz var evde ama bakayım ne yapabiliriz akşama yemeğin yanına. Geldik markete. Bakayım neler var neler var. Aman 34 lira. Pahalıymış. Üzüm ne kadarmış? 199 lira üzüm. Pırasa 44 lira. Vallahi. Şu armutlara bak. Bu nerenin armuduymuş böyle armut? Oo, o kadar büyük. A101'e geldik. İlkin ekmek alalım. Vallahi canlar. Vallahi tek elimle de video çekmesi zor.
İki tane ekmek. Yeter bugün iki ekmek. Canlarım. İki ekmeğimizi aldık. Bakalım sebzelerden ne var? Benim alacağım sebze yok burada. Domates var evde. Kıvırcık yok burada da ya. Ne alsam daha ne alsam. Şuradan 2-3 tane Nescafe alayım. 4 tane. 5 lira tanesi. Türk kahvemiz var. Yusuf'a da hiç sormadım ne alayım diye. Yusuf şimdi elime bakar. Kalemler, boyalar. Oh. Ne güzel. Ay. Şu ipin rengi de çok güzelmiş ama iki tane. Fazla olsaydı. Ay yeni ipler gelmiş. Çok güzel. Ne kadarmış bunun tanesi. Şu sarılar çok güzel. Siyah da var. Sarı da var. Ne kadarmış ki fiyatı? Şu kıza bir sorayım bakayım kaç liraymış bunlar. Hoşuma gitti. Sarı da çok güzel, siyah da. Kızım bunun iki tanesi ne kadar bir bakabilir misin? Şu ipin. Hoşuma gidiyor, alayım, çok ip var evde ama. Yine de hoşuma gitti. Renk, başka renk yok mu?
Ama bir sürü rengi vardı bunun.
Hani nerede ya? Yok.
99 50.
İki tanesi. Başka renk de yok kızım ya. Bitmiş mi?
Bir dakika bakacağım.
Ne zaman geldi ki o? Şu ipler kızım ya. Pembesi kırmızısı yok mu? Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti ya ipler. Kaç lira dedin kızım ikisini sen? 100 gram. 100 diyeceğim. Çok da pahalı anam. Siyahtan alayım dört tane. Ama dört tane de yetmez.
4 tane de bir yeleğe yetmez. Evet canlarım. Şimdi Yusuf'a meyve suyu alacağım. Kola kola diye tutturuyor. Kola almayacağım ona. Şöyle meyve suyu. Bir tane alayım. 4 tane. Bir de makarna alayım. Bugün makarna yapayım valla. Her gün şeyden bıktım. Her gün pilav pilav. Bugün de makarna olsun. Bir tane şu makarnadan alayım. Anam 30 lira olurum bir makarna ya. Öf. 30 lira. Aklımda ne var bilmiyorum vallahi. Daha ne alacaktım? Şuradan yumurta alayım. Altılı. Ay çok yukarıda. Altılı yumurta aldım. Yoğurdumuz var. Bir tane şey alayım. Sana yağ alayım. Sana yağlar 23 lira. En ucuzu 23 lira. Ya. Şimdi bir çamaşır suyu alayım eve. Çamaşır suyu da olmuyor. Vallahi olmuyor. 50 liradan 45'e düşmüş.
İçinde oluyor ama gene doldurman lazım.
Çamaşır suyu. Bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı toplu bir tek burada mı var? Daha indirimli var mı?
11 tane.
100 lira. Şampuan alacağım. Bulaşık deterjanı. Şampuan da bitmiş. Of ne güzel kokuyorsa bunlar.
Var ya bu sabunlar çok güzel.
O iPhone.
Durur Dilan. Duru. Hacı Şakir yok. Şu sabunlardan bir tane alayım bizim adam. 84 lira bak. Dörtlü sabun. Bizim adam bunları seviyor.
Dur bakayım böyle mi diyor?
Banyo yapmayı bunlarla.
Ha bunu çıkartmak mı?
Saf sabun. Bir tane şampuan alacağım. En ucuzu hangiyse ondan alacağım. Çok pahalı. Şampuanlar çok pahalı.
Vallahi yoksa hiçbir işe yaramaz. Var bak. Sıfır.
En ucuzu 62 lira.
Buna uyar.
54, 69, 49. O da olmaz.
Ne yapacağız şimdi?
Uy, uy.
Olmaz.
Ama eğer işin tarafı ucunu denersen belki. Ucunu dışarıda.
Alacağız ama. Şimdi Type-C var mı?
Hobi.
Ama satın almam lazım.
Hayır, benim kendi kablom.
Ama ben gideceğim.
Hemen geliyorum. Hemen bir dakika.
Ondan değil, onu demiyorum.
Kepeğe karşı olsun.
Yani alıp gitmem lazım.
Çok küçülüyor bunlar da ya. Gitgide bu şampuanlar küçülüyorlar. Yeminle küçülüyorlar ya.
Tamam ha olur.
Bu ne ya? Gramı bile değişmiş. Azalmış gramları bile. Gramı bile azalmış ha. Şampuanı. Elde bulaşık deterjanımız yok. Elde yok burada. 84 lira.
Ya ben de bu olunca araç da benim işimi görür. He.
Bak şu an şarj ediyor mesela.
Tamam bu var mı sende? Satılık.
Bunda yok. Bizde yok bundan.
Satılık satılık. Kimden alacağız onu?
Telefonculardan alabilirsin.
Var mı yakında telefoncu? Git buradan al abi diyeceğim, hemen yazayım Google'a. Gideyim alayım.
Şuradakiler ucuzdur belki, oraya bakayım bir.
O zaman bu benim işime yaramıyor o zaman.
Ay.
Yani otomatik olarak yaramaz.
O zaman bunu koyayım yerine. Yaramıyor.
44 lira şu.
Yani bir telefoncu Çok yabancısıyım buranın. İlk kez geliyorum.
Başka yerden alayım bence.
Senin telefonunda o özellik yok. O yüzden
Marketten geldim. Şimdi eczaneye gideyim canlarım. Eczaneye borcum vardı. Param olmayınca ilaçlarımı borç bir şekilde alabiliyorum. Allah razı olsun eczacımızdan. Bütün Hürriyet'teki eczanelerin hepsi öyle. Sıkıntı yaşamayayım canlarım. Paran olsa da olmasa da ilacımızı rahat bir şekilde alabiliyorum eczanede. Hiç sorgu sual etmezler, Allah razı olsunlar eczacılarımızdan. Şimdi gelelim yolluğa. Allah seni ıslah etsin. Rabbim seni terbiyesiyle kılsın. İnşallah terbiye ihsan eylesin. Koskoca kadınsın. Benim cezaevindeki çocuğumu konuşuyorsun. Sana ne zararı var benim çocuğumun? Çok merak ediyorum. Sen benim çocuğumla niye uğraşıyorsun? Sebep ne? Amacın ne? Sen benim kanayan yarama devamlı tuz basıyorsun. Bunun hesabını kanunen adli makamlarda hesabını vereceksin. Sen konuşamayan, eli kolu bağlı bir mahkumu konuşuyorsun. İleri geri sen yargı dağıtıyorsun. Senin gibi dolandırıcılık yapmadık. Senin gibi 40-50 kişiyi dolandırmadık. Kendi gibi mi zannediyorsun milleti? He? Allah seni ıslah etsin. 60 yaşında kadınsın ama akıllanamamışsın. Bundan sonra da sen akıllanmazsın. Tamam mı? Sen akıllanmazsın. Seni Allah ıslah etsin. Seni terbiyeye davet ediyorum. Sen bizim gibi bir aile olsan, sen bizim gibi temiz bir aile olamazsın. Sen bizim ailemizi konuşurken bir abdest al. 5 vakit namazını kıl. Öyle konuş. Sen benim ailemi Nasıl bir aile olduğunu bilemezsin. Senin gibi biz olamayız. Sen çirkefliği ele almışsın. Seni şopar çingene. Sen çok oldun. Sen çok oldun. Sen benden büyüksün ama sen bir şey öğrenememişsin bu dünyada. Bundan sonra da öğrenemezsin de zaten. Hiçbir şekilde de öğrenemezsin. Senin gibi aşağılık birini görmedim bu dünyada. Seni herkes ne rezil ediyor, ne yerden yere vuruyor. Sen hala utanmadan onun bunun hakkında dedikodu yapıyorsun. Kendi sana yapılanları unutuyorsun. Terbiyesiz. Terbiyesiz kadın. Öyle canlarım. Eczaneye geldim canlar. Çok bayır yukarı yürüdüğüm için nefes nefese kaldım. Eczanemiz burası, Rodos Eczanesi. Hürriyet'te ki eczanelerin hepsi hiç selam vermez. Yani bir sözümü ikiye itmeden ilaçlarımı rahat bir şekilde alıyorum. Sonra da ödüyorum. Güvenmezseler vermezler zaten. Kızlar. Kız yine geldim kızım. Şu borcu al Allah aşkına.
Buradan alayım.
Heh. Ah kızım. Seni de çektim hemen.
Görüntülü mü konuşuyorsun?
He, kız yok. YouTube çekeyim. <laughs>
Bizi mi çekiyor?
Mahsuru var mı kız? Çektim sizi methettim. Evet, borcumu ödedim. Eczaneci biraz daha eczane deposunda çalıştığı için tanıdık eczaneci. Biraz muhabbet ettik. Kuşburnunu toplamıştım. Çay için kurutmuştum. Kıza kuşburnu verdim. Eczacı kıza. Çocuğuna içirecekmiş çayını. Öyle canlarım. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum bacılarım. Bugünü de akşam ettik. Benim işim yoğun. Ben bir öte koş, bir beri koş akşam oluyor. Benim işim çok. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Videom sizlere emanet. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım.